Sırada bir dram var. Uyuşturucu bağımlısı bir genç ve o gencin gözü yaşlı, perişan annesi. Tek dileği evladının tedavi olup iyileşmesi. Ama olmuyor, olamıyor. Parasızlık her şeye set çekiyor.
Ben üç yıldır bu maddeyi kullanıyorum.
Şimdi İstanbul'u bana verseler gözüm yok. Sadece onun tedavisini istiyorum.
Çok pişmanım.
İşte bir evladın çaresizliği, işte gözleri önünde evladından kopan ana yüreğinin yürek burkan feryadı.
Bir gün bende böyle bir milyon bile yokken bana diyor bana para getir. Ben diyor oğlum öldürüyorsa öldür, yok bende.
Henüz on dokuz yaşında S K, çok küçük yaşta yetim kaldı. Çevresindeki kötü arkadaşlara uydu, uyuşturucunun ağına takıldı.
on beş yaşına kadar iyiydi, okula gitti.
S K madde bağımlısı oldu, kontrolden çıktı, ailesinden iyice uzaklaştı. Krize girdiği bir anda sadece uyuşturucu parası bulabilmek için yoldan geçen bir çocuğu gasp etti.
Dua ettim, dedim Allah'ım bizim karşımıza iyi birini çıkar. Sonra işte polisler geldi. Sedat'ı götürdüler işte.
Gözü yaşlı annenin duaları kabul oldu. Daha kötüsü yaşanmadan Bağcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri sıkı bir takiple S K'ya ulaştı.
Bu maddeden artık kurtulmak istiyorum yani. Böyle bir şey krizdeydim. Pişmansın. Çok pişmanım ve kurtulmak istiyorum.
Tedavi olmak istiyor ama olamıyor. Çünkü imkansızlıklar içinde S K ve ailesi. Eve yalnızca küçük kardeşi bakıyor çünkü. Kazandığı üç kuruş para mutfak masrafına bile yetmiyor. Oysa ki bu genç çocuk daha önce de tedaviyi denemiş ama çıkarılan fiyat karşısında boynunu büküp tedavi merkezinin önünden dönmüş.
Şimdi ben para pul istemiyorum. Sadece onun tedavisini istiyorum yani. Şimdi İstanbul'u bana verseler gözüm yok. Sadece onun tedavisini istiyorum.
Sizce çok şey mi istiyor bu anne?
Ha ben bir anne olarak ben ona dokunamamışım. Ben yani istiyorum böyle sarılayım. Bayram gelmiş daha hiç o benim elimi öpmemiş.